Başlat ye- kaydı.
Başlattım. Sayın bezmenler. Lütfen açar mısınız efendim kapıyı? <laughs>
<laughs> Camlar kırılıyor muydu ya?
Be- bezmenler niye camı kırıyorsunuz bezmenler? Ee, ben sana, sana da dri. İko baba. <laughs> Ben evi satın almaya gelmiştim de.
E, ne yapalım? <laughs> Gezdireyim mi? İyi gel.
Gezdir işte yani, sen emlakçı değil misin kardeşim?
Eşek malı eşek. Kır şunları kır.
Ya abi evi belki ben alacağım. Niye kırıyorsunuz?
Ya para harcarsın onlara. Sana indirimli yaparım ben.
E ama o zaman masraflarını siz ödeyin.
<laughs>
Neyse gel. Hadi evi gezdir bana.
Burası mutfak.
Ee, mutfakta ama hiçbir alet göremiyorum. Hani ev eşya... Efendim niye anime kızı koydunuz? Sayın bezmenler neden karga öldürüyorsunuz?
Bunu şimdi yiyeceğiz. Sen hani pedofiliydin ama.
Sayın bezmenler neden elinizde öyle bir şey var? <laughs> Ya bana evi gezdirin. Bakın böyle olmuyor ama beyefendi gideceğim. Ne olur zamanım var.
Tamam tamam.
Şirke şirketin işlerine yetişmem lazım. Ne vuruyorsun lan? <laughs>
Da sıçabiliyorum. Burada klozetimiz yok ama hemen <laughs> yapalım.
Beyefendi geri kazıp mı sıçayım?
<laughs>
Beyefendi niye yatak koydunuz? Niye buraya sıçıyorum ben? Dur bir deneyelim bakayım be. Gel gel. <laughs> Gel gel bir deneyelim bak.
Tam bir centilmen oturuşu yapmış orospu çocuğu.
<laughs> Devam abi.
Burada bulaşık yıkıyorsunuz.
Nasıl? Nerede?
Aynı zamanda burada abur cuburlarınızı alıyorsunuz.
Be beyefendi neden bunların hepsi arka arkaya?
Canım istedi.
O müteahhite söyleyin. Kendine gözlük alsın.
Müteahhit benim.
Sektere git lan o zaman. <laughs>
Gel lan gezdireceğim, gezdireceğim lan.
Beyefendi bakın. Ben şirketime yetişmem lazım. Hızlı bir ev bakmak istiyorum. Ne olur götürün beni ya.
Müteahhit öldü, öldü beyler. F. <laughs> F. Ben kendimi havuza atacağım.
Aa.
İyi müteahhit.
Beyefendi gelin gelin. Hastanelik oldum sadece. Götümdeki iki kablo kopmuş olabilir ama kablo değil, damar değil kablo.
Siz
Gelin gelin.
götünüzde kablo <laughs> Götünüzde kablo mu var beyefendi?
Şimdi sen bu camlara para ödüyordun değil mi?
Beyefendi ne yaptınız? Lan beni delirttiniz lan beni!
Burayı kamera arkasına koy.
Lan beni delirttiniz!
Burayı, burayı kamera arkasına koy.
<laughs> Aynen aynen. İşte kamera arkası yazarım büyük bir ihtimal.
<laughs>
Lan dur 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 videoyu devam videoyu devam dur zaten buraları keseceğim.
Her yer kan olmuş ama boş.
Müteahhit Bey bu kan izleri nedir acaba?
Ee, onlar pekmez pekmez.
Ha pekmez mi? Nerenin pekmezi bunlar? Aa!
Adıyaman. <laughs>
Bezmenler! Bezmenler! <laughs>
Merak etmeyin hallettim. Merak etmeyin hallettim bro.
Efendim ama burası kan oldu. Havuz kanlanıyor.
Pekmez o pekmen pekmen. Pekmez.
Tayin mi?
Yok time bok gibi. Gel. Gel gezdireceğim. Sen bir de buralara para ödüyordun değil mi?
Ya niye kırıyorsun?
<laughs> Özür dilerim ya götüm ay elim kaydı.
<laughs> Oğlum niye kırıyorsunuz beyefendi?
Aa, el kayıyor.
Beyefendi ödü...
Neyse ben sana ben sana <laughs> ucuza yaptırırım.
Tanıdık var mı tanıdık bari?
Yok.
<laughs> Tanıdık yok. <laughs> Ay. Tanıdık yoksa seninle işimiz zor. Bak şirketten üç tane adam çağırırım. Bir de e, havuzda niye
Seni de adamlarını da sikerim ha.
havuzda niye ceset var beyefendi?
Bilmiyorum.
Ya, bir dakika onu uyandırmaya gideyim be. Uyuyakalmış yazık çalışırken. Şşt lan.
Tamam sen ev satın almaya çalışıyordun değil mi? Amına kodumun karısı.
Kalk la sahur. Kalk lan. Sahur sahur.
Gel lan eve.
Beyefendi. Sizin ya...
Sana uçma izni veriyorum. Gel buraya.
Beyefendi sizin yaptığınız çok ayıp şeyler. Bunları kabullenemem.
<laughs> Gel lan buraya. Aa! Ya bu, burası şey olsun ya.
Oh be!
Arka.
Ay, kamera zaten üstte kamera arkası <laughs> yazacağım böyle anlarda.
Sonra aynısını yeniden yapalım.
Tamam. Kesmek zor olacak ama neyse birazdan bitireyim zaten, çok uzun olmasın.
Tamam, elime yumruk alayım. Gel.
Ee,
Beyefendi eve gelebilirsiniz beyefendi.
tamamdır. Hemen geliyorum efendim eve. Yerde kan izleri var. Bunlar nedir acaba? Pekmez mi?
Ee, aynen pekmez.
Ha, anladım.
Oraya girmeyin, oraya girmeyin.
Ee, pekmez olduğunu inanmıyorum bunun beyefendi.
Ketçap o, ketçap.
Ha, anladım. Ya McDonald's...
Bu sizin şef, bu sizin şefiniz ketçap içerken mayışmış orospu çocuğu.
Ha, anladım.
Amına koyayım.
Anladım. Ya bu bu bina bu binanın mimarı kim?
Gel gel gel.
Kim yaptı burayı?
E ben.
Pekala.
Ee, işte bizim Ahmet ta Aa! Ölmeniz için ölmeniz için size böyle bir sen. Bekle, burayı habersizmişsin gibi yapalım.
Tamam.
Ee, oradan geçebiliyorsunuz.
Hmm. Aa!
Amına koduğumuzun boss'u. Gel lan buraya.
Beyefendi bu oda bu oda nereye çıkıyor hiç de cidden bilmiyorum. Aa, burada bir garajım var.
Bok var.
Hmm, garajı severim. Pekala, ben evi beğendim. Açıkçası almak isterim bu evi.
Şey, ben seni duymuyorum şu an.
Ama evi almadan öncesi ama evi almadan önce sana tek bir dileğim var. Ama evi almadan önce sana tek bir dileğim var.
Satılık değil, ev benim evim.